Ben yaklaşık bir sene önce sizden fanila aldım.
Evet.
Yani gerçekten yani Allah sizden razı olsun. Ben onu daha gelmeden rüyamda gördüm hocam. Nasıl olduğunu. Ben yatıyordum. Birisi bana böyle gösteriyor. Annem gösteriyor rüyada. Hocam o sol tarafında, tam kalp tarafındaki ayetlerin yazılı olduğunu ve o <laughs> Allah'ım yani anlatırken bile tüylerim diken diken oluyor. Hiç görmedim, hiç anlatılanı dahi duymadım. Nasıl olduğunu fanilanın bilmiyordum. Rüyamda o şekilde gördüm ve oradan bir nur geldiğini, kalbime doğru aktığını Allah.
Ya.
Yani gördüm hocam.
Ya.
Daha sonra geldiği gibi ben evlendim ve gerçekten işe girdim hocam. Ki niyet etmiştik biz.
Ya. Ya. Ya elham.
Annem işte evlilik ve iş diye niyet etmişti. Aynı ben de o şekilde niyet ettim. Ya gerçekten onu giydikten sonra şey oldu. Bu işe girdim ve evlendim. Yani elhamdülillah da çok mutluyum.